Uluslararası 5. Ege Art Sanat Günleri Küratörü Profesör Doktor Tüzüm Kızılcan, dev organizasyonun tanıtımı amacıyla düzenlenen basın toplantısında sanat günlerinin detaylarını anlattı. Profesör Doktor Kızılcan, Ege Art'ın sadece bir aktivite olmadığını söyledi.
Gerçekten sizin gördükleriniz bir iceberg'in sadece ucu. Altında bir seneyi aşkın çok ciddi bir çalışma var. Ve bu herkes bütün bilgisini, tüm enerjisini, tüm samimiyetiyle yönlendirip birlikte bu aktiviteyi yaratmanın ve yaşatmanın yolunu aradı.
Profesör Doktor Tüzüm Kızılcan, sanat günlerine katılan sanatçıların kendi aralarında ağırlığı olan önemli şahsiyetler olduğuna dikkat çekti.
Bizim sadece bir sanat aktivitesi yapmadığımızı, biz sorgulayan, üreten, birlikte güç almaya çalışan bir grubu temsil ettiğimizi de hatırlasınlar. Bakın şu anda gördüğünüz 503 sanatçıyı bir araya toplayıp bunun içinde neredeyse %30'a yakın yabancı sanatçılar var. Bu gelen yabancı sanatçılarımızın hepsi kendi konumunda gerçekten ağırlığı olan kişiler. Bizim yurt dışında olan ilişkilerimizi anlatacak olan kişiler sanatçıyı sanatçı anlatır.
Basın toplantısında söz alan Ege Art Sanat Günleri Düzenleme Kurulu üyesi Profesör Doktor Konca Yumlu, bu yıl sinemaya özel bir önem verildiğini vurguladı.
Türkiye'den çok ünlü yönetmenimiz Zeki Demirkubuz söyleşiyle bize katılacak. Ayrıca Tepe'nin Ardında filminin yapımcısı, yönetmeni ve oyuncusu Berk Akman panele katılacaklar. Genç sinemacılara önerileri olacak. Bunun dışında bu yıl ikincisini düzenleyeceğimiz kısa film yarışmamız var.
Basın toplantısında öğrencileri temsilen Profesör Doktor Candeğer Yılmaz'ın yanında oturan Bayram Mutlu ise gençliğin enerjisinin sanat günlerinde yer aldığını ifade etti.
Topluluklar olarak Ege Art konusunda elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Gerek mizah topluluğu, Latin dans topluluğu, hip hop topluluğu, Türk halk dansları ve müzikal topluluğu olarak elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde çalışmaya da devam edeceğiz.
Son olarak konuşan Ege Üniversitesi Genel Sekreteri Profesör Doktor Bülent Özkan da tüm İzmirlileri Ege Art'a çağırdı.
Herkesi bekliyoruz gerçekten biz. Ege Üniversitesi olarak bu yıl beşincisini gerçekleştiriyoruz. Dördüncüsünde uluslararası boyuta ulaşan Ege Art Sanat Günleri beşinci de inşallah altıncısı, yedincisi uzun yıllar devam edecek. Tüm İzmirlileri, Ege bölgesini, hatta tüm ülkemizdeki sanatseverleri, herkesi Ege Art Günlerine bekliyoruz.